Bu haritalardan çıkarılması gereken sonuç, Jahrein'in ima ettiği gibi Kürtlerin ülkedeki bütün sorunları çıkaran alt ırk olduğu değildir.
Yapılan araştırmalarda Güneydoğu'da, Doğu, Doğu Anadolu bölgesinde çocukların yüzde beşi bodur. Bodurluğun anlamı ne demek biliyorsunuz? Yetersiz beslenme, kronik açlık demek. Bu ne demek? Öğrenme güçlüğü çekmek demek.
Burada bir problem olduğu bir gerçek. Problemin sebebi de materyal koşullardaki eşitsizlik. Şayet bizler çözme iradesi göstermezsek, bu problem de aynen kalır veya kötüleşir. Örneğin çocuk evlilikleri. Eğitim, çocuk evliliklerini azaltmanın en etkili yollarından biridir. Eğitimli kızlar, daha fazla iş fırsatına sahip olurlar ve daha yüksek bir gelir elde ederler. Bu da, onları çocuk evliliğine girme olasılığından uzaklaştırır. Örneğin, Hindistan'da, kızların okula devam etme oranlarının artmasıyla birlikte, çocuk evlilikleri de azalmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'na bağlı, Anne Çocuk Sağlığı birimi geçmişte bu problemle etkin şekilde mücadele etmiştir. Yine benzer bir birim Senegal'de yalnız akraba evlilikleri değil, batıl inançlara sahip olma oranını da azaltmıştır. Yani batıl inançlara eğilim, eğitimden bağımsız olarak, gelişim bozukluğu olan çocuklarda daha fazladır. Neyse ya kanziya. Çocuk evlilikleri, batıl inanç ve akraba evliliği oranlarını azaltmak, eşitsizliği azaltmakla mümkün olur. Zulme karşı kabahat tayfayı bırakın leş solcu olun. Dua ve lipa ile.